Özel seri olarak geçiyormuş, onu öğrendik.
Özel seri evet.
Motoru çok beğendik.
Onu sorduk bir de abi memnun musun?
Yani çok memnunum.
Kaç kilometrede şu an?
iki bindir.
iki bin lira.
Ee,
Bir sorun sıkıntı yaşattı mı sana hiç?
yok yok. Sadece bir amortisörlerini değiştirdim. Amortisörleri iki kişi biraz vuruyordu. Bir amortisörü değiştirdim. Çok memnunum yani motordan.
Bir son sorun da
Bununla da dağlara çıktık.
Öyle mi?
Düşün yani. Ama durmuyor aşkım. Gidiyor da durmuyor. Ha? A B S yok mu bunda? Aa, A B S'li motor alışmışım. Öyle arka arka yok gibi yani. Kenardan git ya kenardan git. Bize bir yol ver. Buradan geçelim işte. Ne ya? Bunu bile karavanın içine katarım gülüm ben. Hey yavrum be. Man otobüs gibisin be. Ay şey, çukurları çukurları hissetmiyorum bile. Ne? Kaçı be ne? Vay be, biz bununla doksan dokuz yaptık ya aşkım. Biz bununla doksan dokuz yaptıydık, hatırlamıyor musun? Ama man otobüs gibi yaylanıyor ha. Çukurları hissetmiyorum bile yani. Ha. Yeni amortisörle. Hey, gidiyor lan bu.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Biz buradayız.